Ronaldo, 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 sü, sü yapıyor kral, sü yapıyor. Ronaldo kontratak, mükemmel bir kontratak. Martinez'in mükemmel atışı ve defansın boş kalması mükemmel oldu. Yine aynı pozisyon. Yine aynı pozisyon. Mesela Messi yapacak. Messi vurdu ama kafayla olmadı. Son Heung-min tarafında çok boşluk oluyor. Ve Tayfala bunu değerlendirebiliyor. Şimdi kafa geriye oynadı. Son Heung-min ve o gene olmadı. Galiba bir sefer Avut. Evet, Avut düşündüğüm gibi oldu. Avut'u kullanacak. Evet, rakip Konate izin vermedi. Bir hata oldu. Evet. Lampard atacak da Benzema. Ve faul. Hakem avantajı bırakmıştı ama topa dokunduğumuz için faul oldu değerli seyirciler. Faul. Evet, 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 evet. Kullanacaklar Lampard. Lampard, evet Lampard. Lampard. Lampard kullandı. Ama kötü. Şut atmak istedi ama atamadı. Son Heung-min, Son Heung-min. Ronaldo'ya geçmedi. Son Heung-min. Evet, Ronaldo, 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 Ronaldo'ya geçmiyor. Ronaldo'ya düşünmeye çalışıyorlar ama düşünemiyorlar. Lampard. Ronaldo. Bir tane daha vurdu. O olmadı. Tahminen bir tane vuramadı. Şu an atıyor. Hızlı oynamak istedi. Evet. Konate aldı. Fernando'ya. Fernando. Ronaldo. Son Heung-min. Son Heung-min. Lampard. Lampard. Kafa olmadı. Alisson. Son Heung-min ortalar uçuyor. Ama olmuyor. Manchester United kalesini yumruklarla vuruyorlar. Gelin kaleye geçmek istiyorlar. Yıkmak istiyorlar. Yağmalamak istiyorlar. Messi. Messi. İzin vermedik. Son Heung-min. Son Heung-min. Son Heung-min mükemmel bir geçiş. Son Heung-min. Son Heung-min. Ronaldo'ya geçmedi ama. Alisson Becker. Alisson bugün ne yapıyor?
Konate. Kafa sende çocuğum. Sen de çocuğum. Joao Mateo. Kötü pas. Lampard. Messi attı. Messi'yi düşürmek istedi ama olmadı. Düşünemedi. Messi e, attı. Jafis. Olan attı. Lampard. Me Songomine. Songomin. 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 Ronaldo kafayı vurdu, olmuyor. Nesta uzaklaştırıyor. Evet. Jofin. Fernando. Fer Lampard attı Songomin'e. Songomin gene düşürmek isteyecek. Ama olmadı. Düşünemedi. doksan altı iki verdi hakem. doksan altı iki. Roberto Carlos kullanacak. Kullandı. Fernando at, atmak atamadı, atamadı. Ederson ve maç bitiyor. iki sıfırlıkla tayfalar kazanıyor. kırk dakika oldu benim videom. kırk dakika. üç maç yaptık. iki tane galibiyet aldık. Ve lige çok iyi başladık. Evet arkadaşlar. Benim videom, benim videom bu kadar. Bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.